Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün matematik hobisi oynuyoruz.
Burkan'a girmedi bunlar.
Zerengil'in matematiği kötü olduğu için onlar girmedi.
Ay.
Ya bu da çok kolay soruyor.
De.
Bunu mu bilmeyeceğim ben?
Ne bileyim ben zor sorar diye düşünmüştüm ama.
Zor soruyorlar bunlar.
Tuana senin şeyin mi var?
Bazen.
Neye?
Robux'un.
Hayır.
Nasıl aldın o zaman?
Neyi? O siyahları mı? Siyah saç. O Robux'lu değil ki. Ben şu an zıplıyorum biriyle.
9.
Aa, uzaydayım.
Adını yaz, adını yaz. Adını yaz.
Bu
Benimki bu. Ama karakterini değiştirdim.
O da sana sıkıyor.
Ya bu çok kolay.
Karakteri değiştirdim.
Au.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kahverengi saçlıyım.
Au.
Karakterime bak.
Beynim durdu.
Biliyorum ben o karakteri.
Neredesin?
Havuzda yani kaydıraktan kayıyorum ben şu an.
O silahı bırak, at yere. İn aşağı in.
Uy.
Neredesin ya?
Aa, buradayım.
Sıkarım.
Bu mu?
Zıplayan var ya.
Ha, bu da benim.
Geç önüme.
Yandaki
Kel.
Geç.
kim?
O ben değilim.
Aslında matematiğim bayağı iyidir.
Gel bak.
Öldün, öldün.
Adını yaz, adını yaz.
Ya ben adını nasıl yazayım?
Öldün Aras.
Normal ya.
Ya yazarım hamile.
Öyle bak. Öyle bak. Ya beni dinle Aras. Vururum.
Ben yazayım ben.
Şuraya geç. Şuraya. Silahın önüne geç. Şuraya.
Aa!
Al sonra.
Farkında olmadan şey yapmış.
Bu benim bak be.
Ellerini şöyle yap.
Tamam.
Bu benim.
Bu da benim.
Dağılmışım.
Tamam gel. Beni takip etsene.
Ağladım artık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir ev alalım mı?
İstediğini yap.
Olur.
YouTube kanalı çeksene. YouTube. Şu arabaya binek gidelim gel.
O zaman baştan girmemiz lazım. Ben geliyorum, tamam mı?
Bunun bayağı şeyi var.
Çık oyundan. Baştan gireceğiz.
Aa!
Tam gerek yok
Aras!
Ya da sen evini
ki.
Öyle bir şey yok.
şey bul, ben geliyorum.
Ellerim bağlı.
Zeren sen hala oyundasın bu arada. Karşımda dimdik duruyor.
Ha?
Sen karşımda dimdik duruyordun yani.
Bakayım.
Gittin gittin şimdi.
Oyundan çık.
Şu başka birinin arabasına bindim.
Ay bunu da bilemeyeceğim. Ay!
Başka birinin arabasına bindim şu anda gidiyorum. Zeren ben geziyorum ya. Sen gelirsin sonradan.
<laughs>
Sen hangi oyundasın? O matematik şeyi mi?
Turgay sen bu matematik sorusunu biliyor muydun?
Biliyordum.
Bunda 13 bölü falan var. Ben dün anneme <laughs> sormuş olabilirim biraz.
Annen ne demişti?
Annem cevabı söylemişti. Annem ilkokulda iyiymiş. Soru işareti.
Peki cevabı kaçmış?
34. Unuttum hangi soruyu sordu.
O sor. Aa, bak şu karısı şey saçı şey olur.
Bomba yap. Bak.
Bu ünlü mü gerçekten?
42. Bak toplama işlemi çok kolay.
Havuzda acı çekiyorum bak.
Toplama işlemi çok kolay. Şimdi çıkarmaya geçtim. En kolay bence bölme.
Acı çekerek zıplıyorum ben. Daha da şuna bak. Ay canım benim. Ay yere düştüm.
Arkadaşlar Tuana'ya bakacağım.
Öldün Aras, öldün.
Tamam hadi.
Orada öldün.
Ada acı çekerek zıplıyorum şu anda.
Baştan yapacağız hadi.
<laughs> Hem de şeyden trambolinle. Aa, oraya çıktım.
Kafanın üstüne atlanıyor mu?
Şey yapacağım, kaydıraktan kayacağım.
Atlanmıyor.
Bak ne yapacağız söyleyeyim mi?
Havuzun oradayım ben daha.
Ne?
Yok attım.
Havuzun oradayım. Acı çekiyorum.
Bum.
Ya!
Kendini patlattı salak.
Şimdi yanıma gel. Çekeceğiz video.
Tamam, neredesin?
Ben de Roblox olsaydı
Gel buraya.
Tamam.
senin eline girerdim.
Video mu çekelim?
Evet.
Bum.
Ben video çekiyorum şu an.
Bum.
Şurada. İkiniz de popüler. <laughs>
Ha?
Bum.
İkiniz de popüler.
Öldün. Öldün.
İstersen sana şey yapabilirim.
Bum.
Ne?
Yükleyebilirim.
Ya!
Ne yükleyeceksin?
Mobizen'i.
Hadi vursana bana.
Ben
O ne şey?
Ya video çekiyorsun diyor.
Tugay. Tugay. 7 7.
Göstereyim gel. Yükleyeyim mi?
Tugay. Burada.
Yok ya da yükleme.
Ama
Ölüm
Niye oyunu açtın?
yükleyeyim.
Tamam yükle.
Piu piu piu.
Video çekmek istiyor musun?
Evet.
25, 88.
Tamam.
Ama YouTube kanalım yok.
Tuana, senin
Onu şey açar.
matematiğiniz kötüymüş ya. Yapın. Ben biliyorum cevabı.
Bak sıkarım.
İşte 8'e mi çıkaracağım?
Evet.
9. Benim dediklerimi yap. Şunu al eline.
Yanlış cevap.
Bum.
Bundan video mu çekiliyor?
Patladın. Patladın.
Bak.
Benim YouTube kanalım yok.
Bak. Onu adı açar bak.
Piu piu. Adayı izlerim ben. Ada çok iyi.
Buna basınca.
15.
25.
15.
Buna şey yapıyorsun.
Turgay, senin matematik çalışman lazım.
Şuna gidiyorsun.
Çok kötü.
Bum.
Ondan sonra hemen şuna basıyorsun.
Yok yok, ben şaka yaptım sana. 15.
Ondan sonra yalnız bu sefer
Nasıl? Ha, kenara.
25'e geldim.
gelince
Bum.
şimdi başla diyorsun bak. Bu saniye şey başlatıyor başlıyor.
Bum. Bum. Piu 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 piu
Tuana bunu çözsene.
Bak.
piu.
Ben niye çözüyorum?
Piu.
Bak be.
Ben biliyorum çünkü.
Öldün.
Bu saniye bak 1, 2, 3 diye ya.
Öldün. Piu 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 piu.
O zaman video çekiyorsun.
Ve headshot. Piu.
Çok değil ama neyse.
Zeren, sizin video çektiğiniz uygulama tam iyi değil.
Bir dakika ama annemin haberi yok.
Anahtar mı?
Piu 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 piu.
Bu annenin mi?
Mobizen reklamlı.
Mermim bitti.
Değil, bu benim.
Ben sabah çok akıllı olduğum için Toca Boca'yı yanlışlıkla sildim.
Toka boka.
Ne? Akıllı fikir olsun.
Ben yere yükleyemiyorum, boş ver. Ay.
Beni bekleyin. Ada beni bekle.
Piu.
Ben oyun oynamıyorum ki.
Benim videolarım var.
Bunun aklı yetmez ki bunu yapmaya.
Ada bakayım.
Sen bunu bilir misin?
28.
Deneyelim, ben biliyorum. Yanlış.
Ne?
34 de doğru. Ay.
Bak ben.
Ben de yanlış. 44.
İstediğiniz yapın dedi.
Araban YouTube kanalı açsam.
Ada açar.
Ben açarım, ver bana.
Dur bir.
74.
Ay kafam karıştı.
Hı?
Aa bu son yer.
Ben
Değilmiş.
Geri gittin.
onun şeyini ismi.
Aa doğru. <laughs>
Bak şimdi.
Biraz geriye yolladı beni son yerde.
Sen bence bak. Flash.
Bitti mi?
Çarpmaya geçtim.
Abi.
Hı?
Bunu bilmeyecek yoktur herhalde.
Niye?
Bilmeyen
Bir de bilmeyen var. Aras. Ramazan, Ege. Geçtin mi?
geçtim de şu lazerlerde öldüm.
Bir dakika lan. Nerede?
Kendi gitsin bırak.
Zıplamayayım mı?
6, 6.
Şaşırtmaca yaptım. Kandın mı?
Ha tamam.
Bak göstereyim bak.
Ben çarpmada çok iyiyim.
Ama ben şu an YouTube
Bana çarpma soruları verin.
Ya onu adam yapmıyor.
Bu çarpma zaten.
Bak.
4, 3 daha 12.
Video şeyin var mı?
Ne?
Bum, bum, bum.
Ya Turgay sen niye söylüyorsun? Ben bilmiyor muyum? Ben sadece...
Bilmiyorsun sen çünkü daha ilkokulu okumadın.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
20.
Bak.
Kesin öyledir.
Yemedi ya.
Bak buradan başlatılıyor.
Ha bana doğru çevir.
Benim parkurum çok kötü. Matematiğim iyi, parkurum kötü bu
Ya
Ya bak.
sefer de.
ben bunu koymam. Ben bunu koymam.
Niye yükseğe zıplıyorsun?
Çünkü bu bloklar yüksek.
Yarın şey oyun oynamak için çekersin bak.
Tamam, oyun oynamak için çek.
Bak hala zaten süresi
Bekleyin beni de.
Bil
var.
30,
Bekleyin beni de.
bakalım.
30, 30, 30.
Tamam ben.
Bekleyin beni de.
Nereden bildin?
Aa!
Brokoluna girelim gel.
Ben çarpmam iyi.
Tugay. Sen
Ben çok
Ama
çok iyi.
severim.
hesabım yok.
Araba. O zaman benden çek arabaları.
Yok yok. Ya. Nasıl kapanıyor lan onu da bilmiyorum.
Adam oyunu bilsin. Tövbe ya. Hiçbir şey mi bilmiyor?
Ne?
Ay çok hızlı valla. Yani istediğin kadar tahmin yapabiliyorsun.
Onun üstüne mi basacağız?
Eğer kaydetmek istiyorsan ne yapacağım? Buna basıp
Aa, bakmadan gitti.
Ben oynayayım mı?
Gidersem böyle olur işte.
Ama tamam. Ama bunu değil.
Zaten her bir şey bana Brookhaven'a girince ben başlatırım.
Ne? Var mı?
Tamam mı?
Ben başlatacağım.
Ben oynayayım. Bana çekeceğiz.
Benimki Bak.
Tamam hadi.
İkiniz aynı anda çekebiliyorsunuz yalnız.
Evet.
Ben oynayacağım.
İkimiz aynı anda çekelim.
Biliyorum.
Evet.
Ama ben
Bu arada Tuana'nın bir videosu olması lazım yoksa kanalı çıkmaz.
böyle oynamayacağım.
YouTube'da görülmez.
Ada sen yap o zaman. Ben bilmiyorum abla.
Şu an ben Brookhaven'a girdim, ne yapayım, çıkayım mı?
Sadece şey biliyorum.
Hayır. Videoyu çekeceksin. Sonra yayınlaman lazım olacak. Öyle kanal gözükür.
Yayınlamam mı gerekiyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet.
Ama benim ismim, babamın ismi var şu an YouTube'da.
Arabayı parçaladım. Kaçta gidiyorum lan?
Babamın ismi olarak kayıtlı.
Ya ben biliyorum ya.
O zaman
İsmini değiştirebilir miyim?
Ben şey görsün baktım ver.
evet değiştirebilirsin.
Lan çarptın çarptın.
Değiştireyim mi şimdi?
Benim 11 tane kanalım var, hiçbirini kullanmıyorum.
Ben görsün Uy, teker yapıyor. Ben süreceğim.
Çüş.
Ya. Ya yok.
11 çarpı 3 nedir?
Ya hadi bana.
11.
Geçtim.
Ya hadi ben oynayacağım.
Öldü. <laughs> 33.
Tolga var.
Sallıyorum bunları.
Bak ben yapacağım. Ben bir şey yapacağım tamam.
7 çarpı 3 tam önümdeki.
Ben bir şey yapacağım tamam mı?
Hayır.
Gel sana bağıracağım.
Ben yapamazsam oyun yanlış biliyordur.
Ne yapacağım ben yapayım.
Benim matematiğim çok iyi.
Ben yapacağım ama kendim ben istiyorum.
Aa!
Bunlar drift atılmaz.
Burada şimdi istediğim bir tane resmini
Önden basmalı.
Oy.
Bu önden basmalı çünkü.
Burada benim resmimi seçeyim ben.
Bunlar drift atılmaz.
Bölmeye geçtim.
Tamam, bir tane seçeceğim.
Oo!
<laughs> Çok komik bir şey var, onu mu yazsam diyecektim.
Araba çarpacak. Ben çarpacağım.
Bir dakika. Bir tane biliyorum ama nerede bilmiyorum.
Aras senin şeyde başka hesabın mı var
Oy, şunu
Ne oldu?
Roblox'ta?
koyacağım şuna.
Roblox'ta ayrı hesabın mı var?
Bir dakika bu mu?
Lan bu ne?
Ne? Ben bir şey yapacağım tamam mı? Ben yapayım sana bağıracağım.
Dur.
Bak bak yapacağım. Beni bir itsene dur.
Ayrı
Turgay bir versene. Neyse, bunu bilmeyen biri yoktur.
Sen mi yaptın Ada?
Bu mu?
Neyi?
Bunu.
O ne ki?
Bir şeyler yapıyorsun.
Ya bunların hepsi video ama.
Oo! Arabayı ters döndürdüm. Uy. Versene.
O da video işte.
Ya ne olur. Tamam ben şöyle gideyim.
Şu yukarıdaki ne? Neydi? Bir dakika. Orada video mu?
Aa!
Lan lan.
Şu da mı video?
Ama görüyor musun? Görmedim.
Aa!
Ya.
Video.
Parkurum çok kötü.
Bu da mı? Hala video?
Al.
Ha tamam.
Parkurlardan nefret ediyorum.
O zaman bak ne yapalım, ben seni böyle gelirse ben seni çekeyim, o zaman ben seni.
Vallahi billahi salladım. Tuana bir soruya baksana.
Bakayım.
Oha.
Bakayım.
Sen açıyorsan ben bunun cevabını biliyorum.
Çüş. 25 desene.
Doğru cevap.
Ya da 25 mi? Yemin et.
Yemin. Bak.
Kafadan attım, kafadan attım. Kafadan attım. Bir tanesini bilebildim ha.
Sadece bir tane.
Ne araba kaldım bak.
<laughs>
Bak benim kanalımı göstereyim. Gel sonra.
Hı.
Aa.
Bunlar benim kanalım.
Neyse. Başa dönmem lazım. Canım sıkıldı.
Ya ben bir fotoğraf alayım.
Oyunun sonuna geldim. Ne?
Benim böyle.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Ve bay bay. Bir dakika.
Benim neden böyle oldu Ada?
Nasıl oldu?
Kanalım gitti.
Dur bir. Görüşürüz.